Günaydın arkadaşlar. Bugün biraz havanın esmeye başladı. Havalar soğumadan bahçemizde böyle yakınlarımızda bol bol odunlar, tahta parçaları, tutuşturmalıklar, şunlar bunlar var. Onları bir toparlayacağız. Buna şömine de diyebiliriz. Aslında köy ocağı da olabilir. Birazcık süslemişler, püslemişler ama bu ocağın yanına odunlarımızı yığacağız buraya. Size daha önce de söylemiştim. 10 torba bir kömür almıştık. Hani ilk etapta ne kadar yetecek? Daha buranın şeyini, soğuğunu falan bilemiyoruz. O yüzden bir 10 torba aldık. Ama dışarıda o kadar çok tahta parçası, odun şu bu var ki. Hani ilk etapta odun almayalım dedik. Doğa bize verdi. En azından bize uzunca bir süre yeter diye düşünüyorum. Tabii bilemiyorum. İlk defa buranın da mevsimini göreceğiz. Şimdi biz İstanbul'dayken köyde lazım olabilecek birkaç şey tedarik etmiştik. Mesela işte balta aldık. Kürek mürek bir şeyler aldık ama böyle elektrikli testeremiz falan yok. Aslında burada işe yarar ama burası şimdi kendi evimiz değil, kiradayız. O nedenle hani hem yer açısından hem de taşınırken sorun olmaması açısından biraz da maliyetli. Şu an onu edinmedik ama bir jet taşımız var. Baltamız var. Hakkından gelmeye çalışacağız. Şimdi bir dışarıya çıkalım. Bir beraber gezelim. Göremediğimiz yerde işaret edin. Bak orada var diye. Görüşürüz.
Evet. Bunu böyle gömdük buraya ama yanlış yaptık. Baltayı çıkartmam lazım artık. Kenardan kenardan.
Balta çıkmayacak herhalde. Ha. Kolaymış ya. Böyle kolaymış. Şimdi kenardan gideyim. Evet. Böyleymiş. İçi budaklı. O yüzden biraz zor oluyor. Kimse çok kolay bir vuruşta gidiyor. Böyle budak çıra var bunda. Gözlükler terden şey olmuş. Evet arkadaşlar. Köyde yaşamanın bile bir tarafı var. Her şey güllük gülistanlık değil. Tabii ki biz buraya gelirken bunları göze alarak geldik. O yüzden hiç kendime dert etmiyorum.
Dur kapatalım da video. Getireyim mi?
Yo. Getir.
Altında kedi yatıyordu.
Kedi mi yatıyordu? İyi, akıllı kediler ya.
Onlar da biliyor ıslanmayı. Evet. Evet. Oo.
İyi mi?
Bayağı güzel.
Çok belli etti beni ya.
Daha önce de yığmıştık ya. Biraz yerini bir hava alıyor gene güzel.
Evet. Tabii tabii. Narlar zaten dalında çürüdü.
Anam hangi birine yetişecek?
Yağmura yetişemedik ki. İstanbul'daydık ya. Biz İstanbul'dayken yağmur yağdı.
Yani. Gene bile yani açılınca yeniyor ama hangi birini yiyelim?
Evet.
Hangi birini şey yapalım?
Ama kopardıklarımız var ya, onları şey yapacağım.
Ha, sıkmak lazım. Böğürtlenlere bak ya ne güzel.
Evet, burası da böğürtlen dolu.
Ay şu an mis gibi bir koku var. Toprak kokusu.
Şu ne ağacı ya? Pazarda satılıyor muydu öyle bir şeyler?
Vallahi tam adamına sordum. Bilmiyorum ki.
Dur dur, onu bana bırak. Dur dur, onu bana bırak.
Yürü be.
Denk getiremiyorum ki aynı yere.
Yeter, o kadar yordum, ben gerisini yaparım.
Bayağı yarıldı da. Bu böyle biraz zor. Amma da sertmiş ha.
Vur, acıma.
Adrian. Acı yok Raki. Acı yok. Nah yok. Ah.
<laughs>
Ah.
Çok sinirlendim, yakacağım onu.
Aynen. Aynen.
O beni yaktı, ben de onu yakacağım.
Çek elini.
Kapat onu.
Baban da mı oduncuydu be?
Görünüyor mu?
Yoruldum. Biraz kedileri alacaksın değil mi? Alayım mı? Arkadaşlar merhaba. Biz odunumuzu kırdık. Bayağı bir uğraştırdı bizi ama sonuçta bayağı bir yol aldık. Bu kışı inşallah rahat geçireceğiz.
Ta-ta-ta-tam.
Size de gösterelim. Bu arkalara büyüklerini koyduk. Biraz daha kalınları. Altlarda daha kalınlar var. Öne doğru tutuşturmalıklar falan burada. Biraz inceler tutuşturmadan sonra konacaklar burada. Tabi bunlar bize yeter mi bilmiyoruz. Daha tecrübemiz yok ama kömürümüz de var. Daha kömür de alırız. İnşallah bu kışı böyle atlatacağız yani.
Oduncuda iş bulur muyuz ki?
Oluruz.
Bayağı güzel yaptık ama.
Seneye ama daha ne yeter ne yetmez artık tecrübeyle buluruz yani. Bu kış böyle el yordamıyla gideceğiz.
Yani bir de elini de sakatladı kesim yaparken. Vallahi aklım çıktı. <laughs> Ama bayağı bir odunumuzu hallettik.
O kadar olur.
Şimdi biz gidelim bir temizlenelim. Kendimize gelelim.
Bayağı bir iki gündür yordu bizi ama çok şükür alnımızın akıyla çıktık işin içinden. Şimdi veda edelim. Önce özellikle selam istemişler. Azerbaycan'dan Can Azerbaycan'a selamlar olsun. Almanya'ya, İngiltere'ye, Hollanda'ya, Fransa'ya, Avustralya, Amerika, tüm dünyadaki gurbetçilerimize kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Bu arada bizi desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yine desteklemeye devam ederseniz çok mutlu oluruz. Biraz daha büyümek istiyoruz. Abone olup bildirim zilini açarsanız, beğeni atarsanız, yine yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.